السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. همتي زينر بالبروغرام مزداح بزي بلوشتران. الله تعالى يا حمد رسول الله تعالى أعرف سورة 55. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ud'u rabbakum tadarru'an ve khufye innehu la yuhibbul mu'tedin. Sadakallahu azim. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. Bismillahirrahmanirrahim. Önceki dersimizde uzatmalara girmiştik. Fetha hareken uzatılması, kesra hareken uzatılmasını görmüştük. Bu dersimizde ise damma harekenin uzatılmasını göreceğiz inşallah. Şöyle feta harekeni nasıl uzatıldı? Feta harekeni uzatıldığını nasıl anlıyorduk? Fetha harekeli harfin uzatıldığını şöyle anlıyorduk. Fetha harekeli harften sonra okunmayan, harekesi olmayan bir elif varsa Fetha harekeli harfi uzatıyorduk. Kesre harekede nasılydı Kesre harekeli harften sonra okunmayan, harekesi olmayan bir ya varsa kesre harekenin uzatıldığını anlıyorduk. Bu dersimizde ise damma harekenin uzatılmasını göreceğiz. Damma harekenin uzatıldığını nasıl anlıyoruz peki? Peki? Damma harekeli harften sonra okunmayan harekesi olmayan bir vav wow harfi varsa damma harekenin uzatıldığını anlıyorduk. Yani okunmayan harekesi olmayan vav wow harfi kendinden önceki damma harekeli harfin uzatılmasını sağlar. Şimdi bir örnek üzerinde görelim. Misal dal harfi. Dal harfinin yanında ne var? Okunmayan vav wow harfi. Dal harfinin harekesi ne? Damma hareke. Okunmayan vav harfi varsa bir, cümle, bir cümlede, okunmayan vav harfi varsa ve vavdan önceki harfin harekesi ötre ise, yani damme ise, burada damme mi? Damme. O zaman burada dal harfini uzatıyoruz. Nasıl seslendireceğiz? Du şeklinde seslendireceğiz. Şimdi e, harfleri baştan sona damme harekin uzatılması halinde görmeye çalışalım, seslendirmeye çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Uuu

kü, bu, kü, lü, mü, nü, vü, hü, yü şeklinde bütün harfleri damma harken uzatılmasını seslendirdik. Sağlamla, sağlamlaştırma amaçlı, pekiştirme amaçlı bir daha sayalım harfleri baştan sona. Ondan sonra diğer bir kavrama çalışmasına geçelim.

U U F U, K, L M N V H Y şeklinde harflerimizi seslendiriyoruz. Fark ettiyseniz kalın harflerde de ince harflerde de sesi değiştirmedik. Neden? Damma harekede Harflerin sesi değişmiyor. Kalın da olsa, ince de olsa harflerin sesi değişmiyor. Hepsine U, Ü arası bir ses veriyoruz. İnce, mesela feta harekete ince harflere sesi değişiyor. Ama burada e, asla harflere Ü sesi vermiyoruz. Ü sesi harflere verilmiyor. Bir de fark ettiyseniz RA harfini kalın okuduk. Ne demiştik harekeleri anlatırken? feta hareke olursa RA kalın olur. KESRA hareke olursa RA ince olur. DAMMA hareke olursa ra kalın olur. Burada da damma harekeli ve uzatmalı geldiği için ra harfi kalın bir şekilde okunuyor. Şimdi e, sağlamlaştırma pekiştirme amaçlı. Tekrardan dediğim gibi pekiştirme amaçlı damma harekenin uzatılan halini ve uzatılmayan halini görmeye çalışalım. Seslendirmeye çalışalım. Ondan sonra e, birkaç örnek verip dersimizi noktalayalım inşallah. E, ekranımıza gelsin. E, hemze harfi ı ı görüyoruz. İ uzatılmıyor. Yanında hareketsiz vav harfi var. Uzatıyoruz. İ ba harfi. bu İ ta harfi. T T İ harfi mi? Ta harfi. İ İ İ ilk İ uzatılmayan sonra uzatılan. Cim harfi. C, c, ha harfi. H, hu kalın harfimiz h harfi hu hu d d z z ru ru dediğim işte bu. Burada ra harfi eğer kesra harekeli gelmiş olsaydı ince okunacaktı. Ama burada damma harekeli geldiği için ra harfini kalın okuyoruz. Nasıl okunacak? Tekrar seslendiriyorum ra harfini. İlk baş uzatılmayan hali ru ru z harfi zu zu su su şu şu su su bu bu tu to vu ı kalın harfimiz GAYIL harfi gu Gu fark ettiyseniz kalın harflerde de e, ses değişmiyor. İnce harflerde de ses, değiş, ses değişmiyor. Tekrardan hatırlatayım dedim. Fa harfi f f bu bu k k l l m m n n v v h h y y şeklinde damla harekenin hem uzatılmayan hem de uzatılan halini görmüştük. Şimdi birkaç örnek vereceğiz. Buraya kadar öğrendiğimiz kurallar çerçevesinde birkaç tane örnek toparladık. Kur'an-ı Kerim'den geçen cümleler, Kur'an-ı Kerim'de geçen cümlelerden birkaç tane örnek toparladık. O örnekleri gösterip anlatmaya çalışıp ondan sonra dersimizi bitireceğiz inşallah. Misal ilk olarak y e, ye, u, lü örneğimiz gelsin. Burada hangi harfi uzatacağız? Y harfini uzatamayız. Kaf harfini bakalım kendinden kaf harfi damma harekeli. Kendinden sonra ne var? Okunmayan hareketsiz bir vav harfi var. O zaman kaf harfini uzatıyoruz. U l. Heceliyorum. Y. U l. Hecelemeden okuyorum. Y. Kulü. Şimdi diğer bir örneğimiz gelsin. Misal. Ye. Tu. Bu. Yine aynı şekilde diğer örneğimize benziyor. Ya harfini uzatamıyoruz. Çünkü damla harekeli değil. Kendinden sonra. Feta harekeli. Fetah harekin uzatması için kendinden sonra elif gelmesi lazımdı. Okunmayan elif. Burada elif de olmadığı için ya harfini uzatmıyoruz. Ye. Tu. Tu. Har, Ta harfini damla harekeli gelmiş. Kendinden sonra okunmayan hareketsiz bir vav harfi var. Dolayısıyla vav harfini vav harfi burada uzatmaya yarıyor. Damma hareketi harfi uzatıyor. Nasıl uzatacağız ta harfini? Tu b. Heceliyorum. Ye tu b. Ye tu b. Hecelemeden okuyorum. Ye tu b. Ye tu b şeklinde seslendiriyoruz. Ee, bu kategoride bir örnek daha verelim. Y Su M Yine aynı şekilde diğer iki örneğimize benziyor. Burada neyi uzatacağız? Vav harfi neyden sonra var? Sat harfinden sonra. Vav harfinin harekesi olmadığı için yani okunmadığı için kendinden önceki damma harekeli harfi uzatıyor. Nasıl uzatacağız bu sat harfini? Su hecele, Heceleyerek örneğimizi okuyorum. Y Su M Y Su M Hecelemeden okuyorum. Ye, su yasumu şeklinde örneğimiz okuyoruz. Başka bir örneğimiz gelsin. Misal ye ri su ne. Bu da aynı diğer örneklerimize benziyor ama 5 6 har bu kaç harfli? 6 harfli. Ye ri su ne. 5 harfli örneğimiz. Özür diliyorum. 5 harfli örneğimiz. Heceleyerek ardından hecelemeden okuyorum ye, ri, su, ne. Ne hangi harfi uzattık? Ta harfini. Neden? Tam hareketi kendinden sonra okunmayan, hareketi olmayan bir vav harfi var. Ta harfini uzatıyoruz. Şimdi hecelemeden okuyorum. Ye, ri, su, ne. Ye, ri, su, ne. Şeklinde okunuyor. Altı harfli örneğimiz gelsin. Yu, ri, du, ne. Burada iki tane uzatma bir örnek vermişiz. Neden? pekiştirme sağlamlaştırma olsun diye. Burada hangi harfi uzatacağız? Ya harfinde ya harfin harekesi zammeli. Kendinden sonra vav harfi olmadığı için ya harfini uzatmıyoruz. Ra harfini uzatabilir miyiz? Kesra harekeli, kendinden sonra okunmayan, harekesi olmayan ya harfi var. Ra harfini uzatıyoruz. Yu ri uzatıyoruz. Sonra del harfi dal harfin harekesi, damma hareke, kendinden sonra okunmayan o harfi var. Kurallarımızı tuttuğu için dal harfini de uzatıyoruz. Yuridu, yuridu ne? Heceleden, heceleyerek ardından hecelemeden okuyorum. Yu, ri, du, ne? Yu, ri, du, ne? Hecelemeden okuyorum. Yu, ri, du, ne? yuridune şeklinde örneğimiz okunuyor. Başka bir örneğimiz gelsin. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçen bir örneğimiz. S, T, C, du ne Burada hangi harfi uzatıyoruz? Vav, dal harfini uzatıyoruz. Neden? Çünkü dal harfi harekeli. Kendinden sonra okunmayan, yani harekesi olmayan bir vav harfi var. Burada dal harfini uzatıyoruz. S, T, C, D, bu şekilde hecelemeden. Şimdi bir heceleyerek ardından hecelemeden okuyorum. S-T-C-D-U-N Hecelemeden okuyorum. S-T-C-D-U-N s t c d n Şeklinde okunuyor. Bir örnek daha verelim. F-C-R-H Yine aynı şekilde iki uzatmaya örnek. Hem damla hareketin uzatmasına... Hem fetah harekinin uzatmasına örnek olarak gelmiş. Fa harfinden sonra ne harfi var? Cim harfi. Cim harfinin harekesi damma hareke. Kendinden sonra harf ne? Vav. Vav harfi de okunmayan, harekesi olmayan bir harf olduğu için cim harfini uzatıyoruz. Fücu, fücu, ra, ha. Ha harfini neden uzattık? Kendinden sonra fetah harekeli. Ha harfi fetah harekeli. kendinden sonraki harf elif ve okunmayan elif olduğu için ha harfinde uzatıyoruz. Fucraha fucraha şeklinde uzatıyoruz. Şimdi uzun bir örnek geliyor. Dikkatli okuyalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'den bir cümle geldi. Uzun bir örnek. Ve ma u tiye Musa Tekrardan heceliyorum. ve ma u ti ye mu sa Belki şöyle diyeniniz olacak. Musa son son kelime son e, cümlede ya harfi var diyeceksiniz ki ya harfinden önceki harfin harekenin e, önceki harfin harekesi kesre olması lazımdı ya harfinin uzatma harfi olması için. Dediğim gibi o uzatma bölümünde demiştik ya bazen bu şekilde de gelebiliyor diye. Burada da o istisnalardan olmuş oluyor. Musa diye son cümleyi seslendirdik. Şimdi tekrardan bu cümleyi baştan sona heceleyerek ardından hecelemeden seslendiriyorum. Ve ma mim harfinden sonra hareket elif var. O yüzden uzatıyoruz. Ve ma u Elif harfi dambeli kendinden sonra vav wow harfi olduğu için elif harfinde hemzeyi de uzatıyoruz. U ti ye mu mim harfinden sonra elif şey vav wow var. Dolayısıyla mim harfi dambeli olduğu için mim harfinde uzatıyoruz. Mu sin harfinden sonra ya harfi var. Dediğimiz gibi istisna olarak gelebiliyordu bazen. Burada da sin harfini uzatıyoruz. Musa. Şimdi hecelemeden okuyorum ve ma utiye Musa tekrar okuyorum ve ma utiye Musa şeklinde okunuyor. bir örnek daha verelim. E ha hu ha ru ne. Burada da 200 uzatma olarak gelmiş. Hemze harfi e ha harfi uzatıyor. Kendinden sonra okunmayan elif var. Ha harfi fethalı. Ha H. ha harfi fethalı kendinden sonra okunmayan elif var yine aynı şekilde uzatıyor ha ra harfi dammeli kendinden sonra okunmayan vav harfi var ra harfi de uzatıyor ru nun harfinden nun harfin uzatmıyoruz ne şimdi heceleyerek okuyorum e ha H. ha ru ne hecelemeden okuyorum e ha H. ha ru ne Ehahü Harune şeklinde hecelemeden okuyoruz. Şimdi hem damme uzatmaya hem kesre uzatmaya hem de feta uzatmaya örnek vererek dersimi bitiriyorum inşallah. Örneğimiz gelsin. U ti na tek cümlede üç uzatmaya da örnek. Detaylı güzel bir şekilde bakalım. Bunu güzel bir şekilde anlayalım inşallah. Vav harfi İlk baş he, hemze hareke. ilk e, hemze harfine bakıyoruz. Hemze harfin harekesi ne? Damme. Kendinden sonra ne var? Vava harfi. Harekesi olmadığı için hemzeyi uzatıyoruz. U. Şimdi ta harfi. Ta harfin harekesi ne? Kesra. Kendinden sonra ne var? Ya, e, ya harfi. Ya harfi harekesi olduğu için ta harfini uzatıyoruz. T. Ve en son harfimiz nun harfi. Nun harfin harekesi ne? Fetha. Kendinden sonraki harf ney? Elif. Bunun harfini uzatıyoruz. Ne. Heceliyorum ilk baş. U T Na. Tekrar heceliyorum. U T Ne. Hecelemeden okuyorum. U T Na. Çok uzatmayalım. Ben böyle uzatma olarak anlaşılsın diye uzatıldı. Belki bir bir buçuk elif miktarı belki de ikiye yakın uzatmış oluyorum ama e, ee, okurken Kur'an-ı Kerim'de bir eliften fazla uzatmıyoruz. U ti na u ti na şeklinde dam ve harekenin konusunu da bitirmiş oluyoruz. Böyle Teala öğrenebildiklerimizi Kur'an-ı Kerim'de görerek anlayabilmeyi nasip eylesin inşallah. Ee, lisan ettiysek affola. Hakkınızı helal edin. Haftaya bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. الله أمانة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته